Sıradaki haberimiz özellikle dar gelirli vatandaşları yakından ilgilendiriyor. Çünkü vatandaşlık maaşı uygulaması yeni yıldan itibaren başlıyor. Ailede çalışan kimsenin bulunmadığı ya da toplam hane gelirinin asgari ücret seviyesinin altında kaldığı durumlarda vatandaşlık maaşı ödenecek. İşte ayrıntılar.
Bu sistemin pilot uygulamasını önümüzdeki yıl başlatacağız birkaç ilimizde. iki bin yirmi yedi yılında ise tüm ülkeye yaymayı planlıyoruz.
Yeni yıldan itibaren vatandaşlık maaşı uygulaması başlıyor. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz duyurdu.
Yeni destek modelimiz özü itibariyle bir eşik gelirin altında kalan aileleri destekleyici bir model olacak ama istihdam piyasalarından caydırıcı nitelikte de olmayacak.
Projenin tam adı Gelir Tamamlayıcı Aile Destek Sistemi. Ailede çalışan kimsenin bulunmadığı ya da toplam hane gelirinin asgari ücret seviyesinin altında kaldığı durumlarda vatandaşlık maaşı ödenecek. Bu uygulamayla her hanenin en az asgari ücret düzeyinde gelire ulaşması sağlanacak. Ailede en az bir kişi iş gücüne katılana kadar vatandaşlık maaşı devam edecek.
Bu modelle bütün sosyal destek sistemimizi entegre ediyoruz. Bunu nüfus politikalarımızla metropol şehirlere uyarlayarak, bir takım emeklilerimiz gibi kesimleri gözeterek, daha farklı içerikleri de dikkate alarak geliştirmiş durumdayız.
Destek tutarının hane gelirine göre hesaplanması bekleniyor. Vatandaşlık maaşı iki bin yirmi altı yılında önce pilot olarak seçilen illerde başlayacak. Uygulamanın sonuçları takip edilecek. Daha sonra proje Türkiye genelinde uygulanacak.